Değerli vatandaşlarımız, dernek başkanları, hoca efendiler, beyefendiler ve hanım efendiler. 2009 yılı Kutlu Doğum Haftası münasebeti ile bu nazik davetimize icabet ettiğinizden dolayı Vendôme Dernek Yönetimi adına hoş geldiniz der, saygı ve hürmetlerimizi sunarız. Her sene olduğu gibi sizlerin iştiraki ile Peygamber Efendimizin kutlu doğumunu hep beraber kutlama sevinci içerisindeyiz. Bizlere ve İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Bildiğiniz üzere kutlu doğum sadece Fransa'da değil, Avrupa'nın her yerinde kutlanmaktadır. Bizler de elimizden geldiğince sizlerin maddi ve manevi desteklerinizle beraber Peygamber Efendimizin doğumunu en güzel şekilde kutlamaya çalışmaktayız. Çünkü Peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderilen ulul azim bir peygamber, cihan şumul bir peygamber, birlik ve beraberlik rehberi bir peygamberdir. Onun şahsında birlik ve beraberliğe çok muhtaç olduğumuz şu dönemde kutlu doğumun önemi daha çok artmaktadır. Çocuklarımız öğrendikleri dini bilgilerini, ilahi ve naatlarını sizlere takdim edecektir. Çocuklarımızı yetiştiren değerli hocamıza, anne ve babalarına, bizlere destek veren Vendôme gençliğine huzurunuzda teşekkür ederim. Kutlu doğumun Vendôme halkına ve İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Saygılarımla.
Bu güzel konuşmasından dolayı Adil Bey'e teşekkür ediyorum.